Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hafıza oyunu oynayacağız. Bir tane canlı yayınımızı izlerseniz oradan okuldan aldım.
Bu benim ama sen ağlamazsan ağlama.
Hayır, ikinizin de şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben şunu ben açayım. Öyle değil, öyle değil anne, ne yapıyor? Kırıyor paket.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır. Ya bak.
Yırtılmayacak. Kedi çocukla ufak bir arbede yaşadık arkadaşlar, gördünüz mü? Kutumuzu yırtıyordu. Kurtumuzu yırtmıyoruz. Sadece açıyoruz.
Ben de
Tamam, ablan açıyor, sonra birlikte hafıza oynayacağız. Hayır anneciğim, hayır.
Ama
Bantlarını aç. Gerisini kedi çocuk açacak. Kaldırdın mı bantını?
yok, bir tane daha varmış da onu da yapalım.
Bu da çok küçük olmuş.
Kedi çocuk, ben sana niye kızdım biliyor musun?
Tamam, gel gel. Küsme, gel.
Niye olduğunu söyleyeyim mi?
O oyun, hadi git.
Paketini yırtarsan bunu koyacağım.
Tamam kızım. Hadi gel kedi çocuk. Hadi hızlı ol, çok yavaş oluyorsunuz. Hadi, hadi gel, paketini açacağız.
Ben sana kartım o kadar kolay anne.
Baktığımı şey yapalım.
Ağzını niye sürüyorsun?
Açtım.
Hı, aç bakalım. EmojiChallenge arkadaşlar bunun.
Hayır, böyle
Heh, tamam.
Şimdi bunları arkadaşlar biz dizeceğiz. Bakmayın.
Evet, bakmadan ama hepsini aynı anda mı dizeceğiz? Size kaç tane? Dur bir dakika bakalım arkadaşlar. Videomuz çok uzun olmasın. Aynı yüzleri yapalım. Aynılarını bulsanıza bunların.
Zaten hepsi aynılar anne.
Hayır, aynı değiller.
Anne ben de buradan maçımı ayarlayacağım.
Bunları işte koyacağız, böyle oynanıyor anne onlar.
Dur dur dur. Hepsini aynı anda oynamayacağız.
Anne ne yapacağız?
Anne maçım.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunları ayırdık çünkü bunda bayağı bir fazla vardı.
Arkadaşlar oynayamadık çünkü.
O yüzden biz bu kadarıyla oynayacağız. Şimdi düzeltmeye başlıyoruz.
Hadi çevirin bakalım çocuklar. Kaç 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 tane sayın bakalım.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de buraya dizeceğiz.
Dur şöyle, tamam.
Kim bu arada? Arkadaşlarımla oynadım ben bunu. O kadar çok iyi yaptım ki anne. Bir tane arkadaşımı kazandım.
Okulda mı?
Evet. Çok güzel oynadım.
Tamam.
Arkadaşlar dizdik, şimdi oynamaya bak.
Anne benim başım çok acıtıyor.
Dur. Biraz açıyoruz arasını. Böyle dur.
Başım çok acıtıyor.
Ya anne kötü oldu böyle.
Şunu şuraya ver.
Anne bunun karışık oldu.
Bekle, çevireceğiniz ya aklınızda kalsın diye anneciğim.
Hem bunları çevireceğiz.
Çok acıtıyor.
Evet.
Dur.
Evet, evet.
Arkadaşlar, kedi çocuk Spider-Man'e dönüştü.
Arkadaşlar ben
Videomuzun bundan sonrasını Spider-Man maskesiyle devam ediyoruz. Biz kartlarımızı yerleştirdik ve challenge'a başlıyoruz. Önce kim başlayacak için?
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Kestim.
Önce kertenkele kız başlıyor. Hadi bakalım.
Ay ben onları kestim.
Bu ve bu. Doğru mu?
Koy, göstersene oraya koyup.
Bu ikisi çıktı arkadaşlar.
Tamam. Al.
Bir daha yapıyorum.
Evet, çünkü bildin. Bekle Spider-Man.
Doğru.
Şuraya kartları koyar mısın?
Bakın arkadaşlar doğru.
Tamam, onları da bildin. Onları da al.
Bir tane daha yapıyorum ya.
Şimdi ben taş, makas.
Yanlış.
Kartları açınca şuraya çevir, masaya bırak.
He, anladım.
Elinde tutma. Görünmüyor.
Şöyle mi?
Evet.
Tamam. Sıra sende.
Şimdi ben.
Sıra kedi çocukta. Evet kedi çocuk, bir tane daha aç.
Yanlış.
Bilemedin kedi çocuk. Hayır. Üçüncüyü geçme. Hı.
Hani ben niye yanlış kesiyorum?
Bu ve bu. Yanlış.
Göstermiyorsun ki ama. Arkadaşlar kertenkele çocuk da, kız da bilemedi. Çevir kartları.
Tamam.
Kedi çocuk bro, ay kedi çocuk diyorum. Spider-Man bu taraflardan da açabilirsin.
Tamam.
Hangisini açacaksın? Sen söyle, ben açayım. Bu mu?
Ben açarım.
Ablası bunu aç. Çevir.
Ben buldum bir tane.
Evet. Bir tane daha seçmen lazım. Alma onu eline.
Ama bir tane daha seç.
Bir tane daha seç.
Koy bunu.
Buna.
Tamam bunu. Yanlış çıktı.
Göstersene ne çıktığını.
Böyle bir tane gözlü bir şey çıktı.
Çevir.
Bunu seçiyorum.
Ya onu
Aa, yanlış çıktı.
Kal, gösterir misin? Arkadaşlar birazcık kartlara Spider-Man erişemiyor diye o tarafa çektik. Hadi Spider-Man çevir bakalım iki tane kart.
mu?
Çevir. Üzgün surat. Bir tane daha çevir bakalım, bulabilecek misin? Bulamadın. Kartları yerine çevir. Şimdi ablada sıra. Göster, koy. Üzgün surat.
Üzgün surat. Şok surat.
O da bulamadı. Sıra kedi çocuk değil Spider-Man. Kedi maskesi takmış diye arkadaşlar. Ağzım kedi çocuğa alışmış.
Döndür. Tamam böyle koy.
Gülen surat. Koy yere onu. Bir tane daha bul bakalım. Aynısını bulabilecek misin?
Yanlış. Şöyle göstereyim bir de.
Döndür.
Bunu alayım.
Hayır, bilemedin ki.
Anne bunu bildim.
İkisi aynı olunca bilmiş oluyorsun. Üzgün ağlayan surat.
Ben bir tane buldum.
Sıra sende, hadi Spider-Man.
Ama bunu.
Çevir hadi.
Bir tane daha çevir. Şunu çevir.
Şimdi tamam. Ama kopya verdin. Göründü mü anne, kapatayım mı?
Kapat. Aynısı değilmiş. Kopya vermedim, bilmiyorum ben. Seninkinden ne çıktı?
Bu ikisi. Doğru.
Hadi al.
Onu ben alacaktım anne.
Şaşkın surat.
Ağlayan surat. Bunu da buldum.
Göster bunu.
Bunu da buldum aslında ben diyorum. Bir yerde buldum.
Tamam.
Çıktı o bir yerde.
Saksız yat.
Şaşkın surat değil böyle.
Bir tane daha çevir Spiderman.
Ay, açık mı?
Onu değil, bir tane daha aç. Bir tane daha. Yanındakini açma. Onu açtın, o değil. Şunu aç.
Ay sensiz bak ne mutluydum.
Şaşkın surat. Üzgün surat.
Ama benim de parası var.
Tamam hadi bırak onu, koy oraya. Bulamadı ablam.
Parası var.
Hayır, onu koy.
Ama benim de parası.
Tamam sen bulacaksın şimdi, hadi. Gel ben yerine ben açayım mı senin?
Evet.
<laughs> Buldum ben buldum.
Açtım. Önündekini aç. Önündekini, önündekini.
Bu.
Hayır.
Şimdi bunu seçtim.
Hayır.
Bunu seçtim.
Tamam, onları ona versene.
Hayır ben buldum ama anne.
Tamam. Sıra sende. Hadi.
Hayır gene ben de kazandım ya.
Hı.
Yani ben kazandım.
Koy kartları, koy. Koy oraya hepsini.
Tamam seç. Yanlış.
Ama yanlış değil. Şu anda bak.
Ama yanlış.
Ay, yanlış. Hadi koy. Mızıkçılık yok Spiderman.
Bak benim işim sende.
Ha, ver ablana şimdi o çıkanı.
Vermen lazım. Benim işim sende.
Neyse arkadaşlar, biz kapatalım. Kazanımız kertenkele.
Bir yanı mı?
Yani videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hayır bitene kadar anne.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın artık.
Zile basmaya.
Ben bekliyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Canlı yayında söylediğimiz gibi topladığımız isimlere bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Söylediğimiz isimlere selam göndereceğiz.
Ama beşisini ettik, adam başlandık.
Eylül'e selam olsun. Söyleyin hadi, kime selam gönderiyoruz?
Ben süperdim versene. Süperdim olup geleceğim.
Tamam. Mina'ya selam olsun. Eylül Koşaran bizi takip ediyor.
Bunu versene bir de ben.
Ona buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ali'ye, Hafsa'ya, Eslem'e, Sahra'ya, Vela'ya, Balkan'a, Almira, Kudret, Zelal, Melek, Doruk, Ensar, İkra, Yıldız, Hayrun Nisa, Ela, Ömer. Hepsine kocaman sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ayrıca bizim bir takipçimiz olan Sahra'nın bugün doğum günüymüş. İyi ki doğdun Sahra. Doğum günün kutlu olsun.